Bizim okuyacağımız surenin ismi nedir? Tekasur. Tekasur manası ne manaya geliyor? Tekasur çoğaltmak, biriktirme, bir araya getirme, toplama. Ne yapmak? Bir araya getirmek, çoğaltmak. Allahu Teala da elhâkumut tekasur. Mal toplamak, malı çoğaltmak sizi oyaladı. Şuna sahip olayım, buna sahip olayım, ona sahip olayım, buna sahip olayım. Böyle sizi oyaladı, oyaladı, oyaladı. Beş tane çocuğum var, yirmi tane bir yerim, orada dükkanım var, burada dükkanımız var, orada dükkanımız var. Bunlar sizi ne yaptı böyle? Oyaladı. Konuya girmeden önce güzel böyle bir rivayet var. Peygamber aleyhissalatü vesselam hadis-i şeriflerinde söylemiş. Men kara'a fi leyleti elfe aye, kim ki her gece bin ayet okursa laqiyallaha ve huve dahikun fi vecihi. Allahu Teala'nın huzuruna yüzü gülerek ne yapar? Çıkar. Yani mutlu, bahtiyar olarak çıkar. Kıyle ya Resulallah. Dediler ki ey Allah'ın peygamberi. Ve men yakva ala kıraati elfi aye. Kimin gücü yetebilir ya her gün bin ayet okumak? Her gün nasıl bin ayet okuyacağız ki dedi biz. Fekara Peygamber aleyhissalatu vesselam Bismillahirrahmanirrahim Elhâkumut tekâsur ile ahiri. Allah'ın peygamberi bu ayeti okumuş. Ondan sonra demiş ki sümme kâle vellezî nefsi biyedi. Nefsim kudreti elinde olan Allah'a yemin ederim ki inneha leta'dilu elf aya. İşte siz her gün bu elhâkumut tekâsur kaç ayetten oluşuyor? sekiz ayet. Her gün bu sekiz ayeti okursanız Allahu Teala size bin ayet okumuş hükmünde ne yapar? Sevap verir. Bin ayet okumuş. Bin ayet okursan her gün sen gülecek bir vaziyette, yani gülümser bir vaziyette, müjdelenmiş bir vaziyette cennete girersin. Allah'ın huzuruna vararsın. Her gün bir bu Elhâkumut Tekâsur okuyan adam sanki Allah katında bin ayet okumuş gibidir. Ona göre öldüğü zaman yüzü ne olacak? Böyle yüzü gülümser olacak. Müjdelenmiş olarak Allah'ın huzuruna varır. Şimdi biz konuya dönüyoruz. Elhâkum sizi oyaladı. Ne sizi oyaladı? Et-tekâsur. Malları biriktirmek sizi oyaladı. Ben bugün birine sordum, ne yapıyorsun? Gözükmüyorsun ya. Ya hocam dedi, on yerimiz var. Sabah bir yere gidiyorum, oradan koşuyorum, diğer yere gidiyorum, oradan koşuyorum, oraya gidiyorum. Bakıyorum gün bitmiş. Bak. Namaz var mı? Yok.
Zikir ibadet var mı? Yok. Dur bak. Allah ayet-i kerimede elhâkumut tekâsur, sizi oyaladı. Malları biriktirmek, malları çoğaltmak sizi oyaladı da oyaladı. Ne zamana kadar? Hatta zurtumul mekabir. Ta ki ölüm size gelinceye kadar. Sizi kabre getirinceye kadar. Kabre gelinceye kadar sizi oyaladı. Bak, mal oyalıyor seni, oyalıyor, oyalıyor. Seni şeye düşüyor. Ne diyor Allah? La tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Sakın ha, işiniz gücünüz, malınız mülkünüz sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Ve men yef'al zâlike. Kimin işi gücü, evladı, malı mülkü onu alıkoyarsa feulaike humul hasirun. O adam zarardadır. Şeyh Zedin Kudüs'e bu ayetin tefsirinde el husran fi dünya vel ahire. Hem dünyada hem ahirette zarar verecek. Neyse ayet-i kerimede dedi ki siz ne yapıyorsunuz? Sizi oyaladı. Mal biriktirmek sizi oyaladı. Çocuk sahibi olmak sizi oyaladı. Allah'ın Peygamberi aleyhissalatü vesselam diyor ki Yekulu İbni Adem. Allah Peygamberi diyor ki Adem oğlu böyle diyor. Mali, mali, mali. Benim malım, benim malım, benim malım diyor. Ve helleke min malik. Senin malın var mı? İlla ma tasaddakta. Allah yolunda verdiğinden başka bir malın mı var? E fe amdayte ev ekelte, yediğin, yedikten sonra gübre olarak gönderdiğinden başka malın mı var? Ya da fe efneyte ev lebeste, ya da giyip eskittiğinden başka bir malın mı var? Yiyip içtiğin ve giydiğinden başka bir malın mı var ki senin? Sana kar kalacak yediğin içtiğin, bir de varsa Allah yolunda vermişsen kar kalacak. Diğeri hamallık. Hamallık. Başka da bir şey yok. Şimdi Allah'ın peygamberi ennas, insanlar niyamun uykudalar. Fe izâ mâtu, işte bak insanlar öldü mü o zaman intebehu, uyanacaklar. Ne zaman uyanacaksın? Öldün mü uyanacaksın? Sanki rüyadasın. Nasıl ki kalkıyorsun yani böyle aynı o şekil. İnsanlar diyor uykudadır Allah'ın peygamberi. Neyse hatta zurtumul mekabir, siz ne yapıncaya kadar? Kabirlere ziyaret edinceye kadar, yani ölüm size gelinceye kadar. Kella, hayır hayır. Sevfe ta'lemun, siz ileride ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Siz ne zaman göreceksiniz bunu? İleride göreceksiniz. İleride anlayacaksınız. Thumma kella, hayır hayır. Sevfe ta'lemun, muhakkak ki siz ileride göreceksiniz. Bak.
Bu malın, bu mülkün size sadece Allah yolunda harcadığından başka fayda vermediğini göreceksiniz. Başka hiçbir işe yaramadığını göreceksiniz. Bak, geçen pazartesi hale gittim. Her zaman bir adam orada oturuyordu. Bu sefer geldim baktım adam yok. Dedim adam nerede? Ölmüş. Heh, adam ölmüş. Ama hal duruyor orada. O kadar kavga, gürültü nerede? Bak adam öldü işte, mal orada. Göreceksiniz işte bak. Hiçbir işe yaramadığını göreceksiniz. Kella, hayır. Lev ta'lemûne ilmel yakîn. İlmel yakin olarak göreceksiniz o cehennemi, o kabri ilmel yakin olarak göreceksiniz. Leterevunnel cehim. Neyi göreceksiniz? Cehennemi göreceksiniz. Thumma la teravunnaha aynel yakin. Çıplak gözle göreceksiniz cehennemi. Herkes cehennemi görür. Müslüman olsun, kafir olsun. Cehennemi gören görmeyecek yoktur. Cehennem Sırat köprüsüdür. Mahşer alanı. Mahşer alanından cennete karşıya geçeceksin. Karşıya geçerken alt taraf cehennemdir. Cehenneme herkes görecek. Mümin ya da kafir. Herkes görecek. La teravunnaha aynel yakin. Siz şahıs olarak apaçık ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Thumma letus'elunna yevmeizin anin naim. Sonra size vermiş olduğumuz bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz. Her şeyden. Şimdi Allah'ın peygamberi inne evvele ma yusalu anhu yevmel kıyame. Yani abd. Peygamber aleyhissalatu vesselam kıyamet günü insana sual edilecek ilk nedir? Mine naimi nimetlerden. En yuqalu lehu elem nusih leke cismek ve nurviyeke minel ma'i barid. Allahu Teala biz senin vücudunu sağlıklı kılmadık mı? Sana sağlıklı bir vücut vermedik mi? Sana serin bir su vermedik mi? Sana evlat vermedik mi? Göz vermedik mi? Akıl vermedik mi? Allahu Teala soracak bunlar. Sen ne yaptın? Biz sana bunları verdik. Peki sen ne yaptın? Bak. Sümme daha sonra letuselun. Hesaba çekileceksiniz. Ya sen bugün bir şey alıyorsun, bakkalcı hemen kuruşu kuruşuna istiyor. Allah da soracak. Ayet-i kerimede em hasibtum ennemâ halaknâkum abese. Siz başıboş yaratıldığınızı mı zannediyorsunuz? Allah'a geri dönmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz? Yok yok. Her şeyi ne yapacak soracak.
İzâ kâne yevmel kıyame, Allah'ın peygamberi böyle söylemiş aleyhissalatü vesselam, kıyamet günü da'allahu abden min abdihi, min abidihi, Allahu Teala kullarından insanları çağıracak, kullarını çağıracak. Feyuqafu beyne yedeyhi. Gelecekler, herkes Allah'ın huzurunda önde duracak. Feyes'eluhu an cahi kema yes'elu an malihi. Nasıl ki Allahu Teala malı nereden getirdin, nereye götürdün sorduğu gibi yöneticilere de soracak. Rütbe sahiplerine, makam sahiplerine de soracak. Sen bu rütbeyi aldın, ne yaptın? Bu makama geldin, ne yaptın? Nasıl bu makamı kullandın? Nerede kullandın? Nasıl kullandın? Zalimin yanında mıydın yoksa mazlumun yanında mıydın? Soracak. Allahu Teala ne yapacak? Diyor Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam, böyle soracak soracak, ne yaptın, ne ettin? Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle hadis rivayet etmiş. Bir gün Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açlıktan dolayı Medine sokaklarına çıkmış. Neyse, ondan sonra ileride bir karartıyla karşılaşmış. Sonra bakmış ki arkadaşı Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Ondan sonra ey Ebu Bekir, senin bu saatte ne işin var bu dışarıda? Asıl ey Allah'ın peygamberi, sizi bu saatte dışarı çıkartan şey nedir diye sormuş. Peygamber aleyhissalatu vesselam ben sana soruyorum demiş. O da demiş ki ya Resulallah, günlerden beri karnıma bir şey almamışım açlıktan. Açlık beni uyutmadı. Ben de ne yaptım? Dışarı çıktım. Neyse, bu sefer Peygamber aleyhissalatu vesselam diyor devam ettik. Ondan sonra kim karşılaşmışlar? Bir karartı daha gece karanlığında. Yaklaşmışlar, bakmışlar ki Hazreti Ömer. Ey Ömer, seni bu saatte buraya çıkartan nedir? Ya Resulallah demiş. Kaç gündür karnıma bir şey almamışım. Açlık beni uyutmadı. Ondan dolayı ben de dışarı çıktım. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam üçü beraber. Bak, bu İslam dininin en büyükleri bunlar. Geldiler Allah'ın Peygamberi aleyhissalatü vesselam Ebu Talha'nın evine gelmişler. Ya da farklı rivayetlerde var mesela. Bir sahabinin evine gelmişler. O sahabi Peygamber aleyhissalatü vesselam tabi kapıyı çalınca Esselamu aleyküm demiş. Adam cevap vermemiş. Allah'ın peygamberi ey ev halkı Esselamu aleyküm demiş. Ya ehlel beyt. Tekrar kimse sesini çıkartmamış. Üçüncüde söyleyince aleyküm selam ve rahmetullah demiş. Hemen kapıyı açmış. Anam babam sana feda olsun. Bu ne saadet ya Resulallah demiş. Sizi bu saatte benim evime getiren nedir? Ey adam, biz sana üç sefer tekrarladık, selam verdik. Niçin cevap vermedin? Ben sizin olduğunuzu anladım ey Allah'ın peygamberi. İstedim ki Allah'ın peygamberin sesini tekrar tekrar işiteyim. Neyse, Biz günlerden beri açız, bir şey yemedik. Senin evinde bir şey var mı? Hemen koştu, bir tane oğlak kesti, biraz da hurma aldı getirdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam tam ağzına lokmayı götürecek, bu sefer gözyaşı dökmeye başladı. Lokmayı eline indirdi. Ondan sonra niçin ağlıyorsun dedi Hazreti Ebubekir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a, ey Allah'ın peygamberi, Allah'ın şu ayeti aklıma geldi. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra Allah'ın size vermiş olduğu nimetlerden dolayı hesaba çekileceksiniz. Biz Allah'ın hesabını nasıl veririz diye bu benim aklıma geldi. Ondan dolayı böyle şey yapamadım. Ne? İnsan el ayağı titremesi lazım. Yarın Allah hesap sorar. Sen bir mal kazanmak için savaşıyorsun, akrabanla, dostunla düşman oluyorsun ama bilmiyorsun ki yarın bu mal senin başına ne bela getirecek. Bak, uğrunda mücadele veriyorsun ama ne getirdiğini bilmiyorsun. Şunu da söyleyelim, ondan sonra bitirelim inşallah. Bu Rus yazar Tolstoy var. Tolstoy çok meşhur eski Çarlık döneminde. Sonradan Müslüman oldu. Resulullah diye bir kitabı da var. Tolstoy Moskova'da yaşayan diyor, çiftçi Poma diye bir adam varmış. Pama ya da Pahoma artık neyse. Bir gün duydu ki bu çiftçi kendi halinde sade bir yaşantısı var. Ekiyor, biçiyor, yiyip geçiyor. Bir gün duydu ki bir toprak ağası bedava toprak veriyormuş. Kendi kendine ya dedi, ben niye zengin olmayayım? Ben fena mı? Zengin olsam fakir fukaraya da bakarım. Bak. Kalktı, geldi bu toprak ağasının yanına. Duyduğuma göre dedi sen bedava toprak veriyorsun öyle mi? Evet. Şu gördüğün milyon dönüm arazi bana ait. Ne kadar istersen toprak vereceğim, yalnız bir şartla. Şartın ne demiş? Sabah gün ışığıyla, mesela burası tarla komple. Gün ışığıyla çıkacağın yola ister yürü ister koş sen bilirsin. Gün doğumuyla tekrar aynı noktaya gelmen lazım. Mesela o çizgiye kadar geldin. Güneş battığı zaman buraya kadar gelmen lazım. Şu çizgi komple senin oraya kadar. Ya bundan kolay ne var dedi ya. <laughs> Yürürüm, öğlen oldu mu geri gelirim. Sabah oldu, ondan sonra yürümeye başladı. Bu, bu, bu da benim olsun dedi. Bak sizi oyalattı Allah diyor. Mal, bu da olsun, bu da olsun, bu da olsun dedi, bu da olsun dedi. Bu niye olmasın ya dedi. Hem bu olsa fena mıdır? Öğlen oldu. Artık dedi benim dönmem lazım. Yoksa bunların hepsini kaybedeceğim. Tam dönecek baktı ki su sesi geliyor. Arazi sulak. Sulak arazi. Paha biçilmez araziler. Vallahi dedi bunları kaçırırsak olmaz. Bunlar da olsun dedi. Bir müddet daha ne dedi ayet-i kerimede? Elhâkum, sizi oyalattı.
TEKASUR, mal çoğaltmak sizi oyalattı. Neyse ikindi oldu. Vallahi dedi geç kaldım. Büyük bir hata yaptım. Bir an önce başladığım noktaya gelmem lazım. O yaşlı haliyle koşturdu, koşturdu, koşturdu. Tabi depar atıyor. En son başladığı noktaya geldi. Nefesi yetmedi. Tabi nefesi yetmeyince düşüp öldü orada. <laughs> Aa dedi, bu da ihtiras kurban. Yani bu da hırsına kapıldı. Ha. Alın bunu da gömün gitsin. Gömdüler. Sonra bir mezar taşı koydular başına. Şu yazıyı yazmışlar. E bu kadar toprak sana yetiyordu. Ne gerek vardı kendini öldürdün? Hepimiz için böyle değil mi? He? Doğru mu? Ben İzmir'in sahibiyim. He? İzmir'in sahibi olsam ne arabayı koyabilirim kendimle beraber, ne evi koyabilirim kendimle beraber. Ancak ben gidebilirim o çukura.
Çomak bile
Ya sen ipin hesabını herkes biliyor değil mi? He? İpin hesabını bilmeyen var mı? Ya ipin hesabını ödemeyen bizler, canın hesabını, malın hesabını. İşte insan düşünemiyor. Etraftakilerini görüyor. Allah'ın Peygamberi Aleyhisselatü Vesselam siz dünyalık olarak kendinizden hep üsttekilere bakıyorsunuz. Ulan niye adamın Ferrari'si var da benim niye yok? Bak. Kendinizden dönün, arkadakine bakın, aşağıdakine bakın. Elhamdülillah değil. Yukarıdaki adam nankör olur, aşağıdaki adam şükür ehli olur. Çünkü yukarı baktıkça kendini eksik göreceksin, isyan edeceksin. Aşağı baktıkça ne kadar nimetinin çok olduğunu anlayacaksın elhamdülillah. Sen elim, sen elbisem yok diye şikayet ediyorsun ama adamın eli yok. Ayakkabım yok diye şikayet ediyorsun ama değil mi? Adamın ayağı yok. O ne yapsın? Her daim Allah'a hamd edin. Allah muhafaza, dünya malı sizi ne yapmasın? Kandırmasın, oyalatmasın. Oyalatacak, oyalatacak, oyalatacak. Bununla beraber farkında değilsiniz. Bir ev alacağız, kaç sene taksit ödeyeceğiz? Üç sene. Üç sene ömrümüzden gitti, farkında değilsin. Kendi eline kendi filmini çekiyorsun. Halbuki üç sene kendini şeye versen daha güzel. Bir arsa alacaksın. Kaç sene? Beş sene. Beş sene daha gitti ömründen. Farkında değilsin. Niye? Allah dedi ya, sizi oyaladı. O mal, mülk çoğaltma işi sizi oyaladı. Başka ayette اَلَّذ۪ي cema'a malen ve addede. Malı topluyor ve her gün sayıyor. Şu kadar yerimiz var, bu kadar yerimiz var. Say, say, say. Allah hakkımızı hayırlısını nasip etsin. He, söyle kaside söyle.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden inşallah.